Hoş geldin dayı.
Hoş bulduk. Nerede millet?
Ee, anneannem uyudu dayıcığım. Annem de Füsun ablayla bahçede oturuyor.
Mert?
Ya, görmedim hiç, gelmedi daha.
Sen kimle yazışıyorsun bu saatte?
E, fanların da dayıcığım. Baksana. Ya, fenomen olmana şu kadarcık zaman kaldı. Ya aslında böyle seninle birkaç video çeksek, fotoğraf falan paylaşsak. Marka işbirlikleri falan filan derken alıp yürürüz. Ne dersin? Olmaz mı?
Ali Rıza, hoş geldin. Aç mısın?
Yok yedim abla. Füsun çıkıyor musun?
Evet.
Çıkmadan bir konuşalım mı?
Olur.
Halide'ye görüntüleri vermemişsin.
Bu muydu konuşmak istediğin?
Halide'yi oraya ben gönderdim. Onun için önemli bir konuydu. Niye böyle bir şey yaptın?
Koçlu sana mı şikayet etti hemen?
Niye bu kadar öfkelisin Füsun?
Sen böyle çocukça davranırsan öfkelenirim Ali Rıza. Halide Gürkan kim? Kim? Haşmet Gürkan'ın kızı. Haşmet Gürkan kim? Fuat Ersoylu'nun manevi babası. Ben delilleri karartmasınlar diye canla başla uğraşıyorum. Sen bana diyorsun ki Füsun delilleri alalım karşı tarafa verelim.
Füsun, şunu anla artık. Bu davanın başından beri Halide benim karşımda değil. Yanımda.
Öyle mi? O kız yüzünden senin kız kardeşin öldü Ali Rıza. Sen bunu ne zaman anlayacaksın çok merak ediyorum.